Yapay zeka modelleri artık her yerde görüyoruz ama e, tam olarak nerede çalışıyor bunlar? Bugün senin için hazırladığımız kaynaklara derinlemesine daldık. Şirketler neden bulut yerine kendi hani özel G P U çiftliklerini kuruyor ve nasıl yapıyorlar? Biraz teknik olacak ama amacımız şu, bu bulut mu yoksa kendi altyapım mı? İkileminde sana yol göstermek, işin temel taşlarını ortaya koymak. O zaman şeyle başlayalım, temel soruyla. Neden? Yani herkes bulutun rahatlığından bahsediyor. Niye bir şirket gidip bu kadar pahalı, karmaşık bir donanımı kendi içine kursun ki? Ne var bunun arkasında?
Aslında birkaç tane çok güçlü neden var ama sanırım en başa kontrol ve güvenliği koymak lazım. Şöyle düşün, eğer sağlık alanındaysan, mesela HIPAA gibi düzenlemelere uyman gereken veriler varsa ya da finanstaysan, verilerinin nerede durduğu, yani o veri egemenliği dediğimiz şey e, hayati oluyor.
Hı hı.
Verilerin şirket dışına hiç çıkmaması hem yasal olarak rahatlatıyor hem de güvenlik riskini bayağı bir azaltıyor.
Anladım, yani veri içeride kalıyor.
Aynen. Bir de şey var, gecikme meselesi. Şimdi gerçek zamanlı tepki vermesi gereken bir A I uygulamasını düşün.
Hı hı.
Bulutun ağ gecikmesi orada sorun yaratabilir.
Hı hı.
Ama kendi altyapın kesinlikle öngörülebilir, ultra düşük gecikme alıyorsun.
Daha hızlı tepki veriyor.
Bir de maliyet var tabii.
Evet, o hep sorulur. Başlangıçta çok pahalı değil mi bu işler?
Evet, başlangıç yatırımı yani CAPEX yüksek, kabul ama eğer bu G P U'ları sürekli hani yoğun kullanacaksan uzun vadede bulutun o sürekli ödediğin işletme maliyetlerinden, OPEX'ten yüzde otuz yüzde elli daha ucuza gelebilir. Hatta bazı kaynaklar diyor ki sürekli kullanımda bulut iki üç kat bile pahalı olabilir.
Oo, ciddi fark.
Evet. Yani özetle hassas verin varsa, anlık tepki süresi kritikse kendi altyapın ciddi bir seçenek haline geliyor senin için.
Anladım. Kontrol, güvenlik, hız ve potansiyel olarak uzun vadede maliyet avantajı. Peki, tamam, kurduk diyelim bu güçlü sistemi. İncelediğimiz rehberlerde de gördük, bunu yönetmek de ayrı bir mesele gibi duruyor. Bu karmaşıklığı nasıl yönetiyoruz?
İşte orada işin yazılım katmanı giriyor devreye. Kubernetes gibi sistemler artık standart zaten hani konteyner yönetimi için. Bunları farklı yerlerde, yani kendi veri merkezinde, bulutta, uçta falan tutarlı yönetmek için SUSE Rancher gibi platformlar var.
Rancher. Hı hı.
Evet, Rancher sana bütün o Kubernetes kümelerini tek bir yerden görme ve yönetme imkanı veriyor. Kullanışlı bayağı.
Anladım.
Peki ya modelleri çalıştırmak? O kısım.
Modelleri verimli çalıştırmak için de vLLM gibi özel çıkarım motorları var. V L L M'de çok akıllıca bir teknik kullanılıyor. Paged Attention.
Paged Attention. Nasıl bir şey o?
Şöyle anlatayım. G P U belleğini kocaman bir balo salonu gibi düşün. Paged Attention sana tüm salonu kiralamak yerine sadece ihtiyacın olan masaları, yani bellek sayfalarını veriyor. Akıllı bir konsiyerj gibi.
Güzel benzetme.
Bu sayede aynı G P U üzerinde çok daha fazla modeli e, aynı anda daha verimli çalıştırabiliyorsun.
Yani daha az kaynakla daha çok iş.
Aynen öyle. Bu araçlar işte o ham donanım gücünü hem kullanılabilir hem de verimli kılıyor.
Tamam, yazılım bu gücü ehlileştiriyor, anladık. Peki ya donanımın kendisi? Bu G P U'lar acayip pahalı. Kaynaklarda G P U paylaşım tekniklerinden bahsediliyor. Yani tek bir G P U'yu birden fazla iş için kullanmak. Nasıl oluyor o?
Çok iyi bir nokta çünkü evet, pahalılar ve maksimum verim almak şart. Nvidia'nın M I G diye bir teknolojisi var, Multi-Instance G P U. Bu donanımsal bir çözüm sunuyor. Tek bir güçlü veri merkezi G P U'sunu, mesela A yüz veya H yüzü fiziksel olarak yediye kadar küçük, tamamen yalıtılmış sanal G P U'ya bölüyor.
Yani bir G P U'dan yedi tane mi çıkıyor?
Gibi. Şöyle düşün, her birine garantili güç veren ayrı sigortaları olan endüstriyel bir jeneratör gibi. Her iş yükü kendi garantili kaynağını alıyor, diğerini etkilemiyor.
Anladım. Performans garantili yani.
Aynen. Bu özellikle birden fazla kullanıcıya hizmet verirken ya da tutarlı performans istediğinde çok değerli.
Başka yöntem var mı?
Var, time slicing var bir de, zaman dilimleme. Bu daha çok yazılımsal bir paylaşım. G P U'nun işlem zamanını çok kısa dilimlere ayırıp farklı iş yükleri arasında paylaştırıyor. Hani tek bir odayı sırayla farklı grupların kullanması gibi.
Anladım. Peki hangisi daha iyi?
O biraz senin iş yüküne ve performans beklentine bağlı. Hani garantili kaynak mı lazım yoksa esnek paylaşım yeterli mi? Doğru seçimi yapmak yatırım getirisini, R O I'yi direkt etkiliyor tabii.
Mantıklı. Paylaşım önemli ama önce doğru G P U'yu seçmek lazım, değil mi? Kaynaklarda farklı modeller var. H yüz, L kırk S falan. Bir de sadece G P U değil, ağ, depolama gibi başka şeyler de var. Nelere dikkat etmek gerekiyor?
Kesinlikle bu bir ekosistem. Sadece G P U almak yetmiyor. Veri merkezi G P U'ları H yüz, A yüz, L kırk S gibi çıkarım ve eğitime odaklı, iş istasyonu G P U'ları R T X serisi farklı.
Genelde yüksek hacimli çıkarım işleri için L kırk S gibi kartlar iyi bir fiyat performans sunuyor deniyor kaynaklarda.
Tamam, L kırk S bir seçenek ama yetmiyor diyorsun.
Yetmiyor. Evet, o hızlı G P U'ları beslemek lazım. InfiniBand veya R O S iki gibi çok hızlı ağ bağlantıları gerekiyor. Ve G P U Direct Storage gibi teknolojilerle G P U'ya doğrudan veri akıtabilen hızlı depolama lazım. Yoksa darboğaz olur.
Anladım, her şeyin dengeli olması lazım. Peki boyutlandırma? Ne kadar V RAM lazım mesela?
V RAM yani G P U belleği en kritik kısım genellikle. Mesela yetmiş milyar parametrelik büyük bir dil modeli için kabaca yüz yirmi beş gigabayt V RAM gerekebilir. Bu da demek oluyor ki tek G P U yetmez, belki üç dört tane L kırk S'i bir araya getirmen gerekir.
Vay canına.
Bir de genel bir kural var. Sunucudaki sistem RAM'i toplam G P U V RAM'inin en az iki katı olmalı diyorlar. Dengeli yatırım şart yani.
Peki tüm bu donanımı kurduk, yazılımı seçtik. Kubernetes'le nasıl konuşacak bunlar? Hani sorunsuz entegrasyon için ne yapmalı?
İşte orada da Nvidia G P U Operator gibi araçlar hayat kurtarıyor.
G P U Operator.
Evet, bu operatör Kubernetes kümesindeki G P U'ları otomatik buluyor, gerekli sürücüleri kuruyor, yönetiyor ve uygulamaların G P U kaynaklarını sanki normal bir kaynakmış gibi kolayca istemesini sağlıyor.
Yani sürücü kurma, ayarlama derdini ortadan kaldırıyor.
Aynen öyle. İşi bayağı basitleştiriyor ve tutarlı bir ortam sağlıyor.
Anlaşıldı. Özetlersek, kendi A I çiftliğini kurmak e, kesinlikle kolay bir iş değil. Ciddi bir yatırım ve teknik bilgi gerektiriyor. Ama karşılığında tam kontrol alıyorsun, potansiyel olarak uzun vadede daha ucuza getirebiliyorsun ve tabii ki performansı kendi ihtiyacına göre ayarlayabiliyorsun. Bu biraz şey gibi, hani bilgi işlem gücü kiralamaktan çıkıp kendi üretim tesisini kurmaya benziyor.
Çok doğru bir benzetme. Bunu biraz daha geniş düşünürsek, yapay zeka modelleri artık şirketler için çok temel varlıklar haline geliyor ya. İşte bu altyapıya sahip olmak artık sadece teknik bir tercih olmaktan çıkıp rekabet avantajını ve hatta fikri mülkiyeti korumak için stratejik bir zorunluluk haline gelebilir. Buradan da sana şu soruyu bırakalım. Sen kendi A I üretim kabiliyetine sahip olmanın uzun vadedeki stratejik değerini nasıl görüyorsun? Nereye koyuyorsun bunu?